Erkek eşten alınan sperm örneğinde dış ortamda hiç sperme rastlanmıyor ise azospermi dediğimiz bir durum vardır. Azospermi, yani verilen örnekte hiç spermin olmaması iki nedenden olabilir. Ya üretim yok veya çok çok azdır, belli odaklardadır ya da yollarda bir tıkanıklık vardır. Bu ikisinde de yapmamız gereken şey yumurtalık dokusundan, yani testisten mikroskopik tesa dediğimiz bir yöntemle, yani mikroskop altında onlardaki işte tüpler içerisinde spermleri arama yöntemine başvurmamız gerekir. Bu yönteme başvurduğumuzda eğer yollarda bir tıkanıklık varsa %100'e yakın sperm bulacağız. Ancak üretimde bir azlık veya yokluk varsa o takdirde belli alanlarda sperm üretimi var olabilir diye belli alanlardan spermi bulma ihtimali yüksek olan alanlardan, ki bu mikroskop altında taranarak bulunuyor, aldığımız doku örneklerinden sperm bakacağız. Bu bazı durumlarda ki neyse ki çoğu durumda sperm bulabiliyoruz ama bulamadığımız durumlar da oluyor. Onlar histopatolojik tanıya gönderiyoruz aldığımız doku örneklerini. Bazı doku örnekleri sonucunda gelecek patolojik sonuca göre de hastaya bir tedavi verdikten sonra tekrar mikroskopik tesa işlemi yaparak sperm bulma ihtimalini arttırmak için bir tedavi veriyoruz ve bazı bulabildiğimiz hastalar var ama bazı hasta gruplarında ne yaparsak yapalım, hangi tedaviyi verirsek verelim, hiç sperm üretiminin olmadığı, hiç sperm üretim odağının olmadığı vakalarla da karşılaşma ihtimalini görüyoruz. Ancak azospermi bugün itibariyle sadece sperm, yani dış ortamda spermin <clears throat> olmadığının tespit edildiği durumlarda tedavinin mutlaka mikroskopik tesa ile tanının devam etmesi ve mikroskopik tesada eğer sperm bulunur ise tedavisi mümkün olan ve gebelik sonucu alabileceğimiz bir klinik durum olduğunun bilinmesinde fayda var.